Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapılışı son derece pratik, az malzemeli ve nefis ötesi bir tatlı tarifi paylaşacağım. Eğer sütlü tatlıları, hafif tatlıları seviyorsanız bu tarifi kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Böyle çat kapı misafir geldi veya canınız tatlı çekti diyelim. Hemen 10 dakikada hazırlayabilirsiniz. Çok pratik ve de çok lezzetli, çok güzel bir tatlı. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ve kanalıma vermiş olduğunuz destekten ötürü hepinize çok teşekkür ediyorum. Videolarımın daha çok kişiye ulaşması için beğeni ve yorumlarınızla destek olmaya devam ederseniz çok mutlu olurum. Sizleri bekletmeden hemen bu hafif tatlımızın yapılışına geçiyorum. Nasıl hazırladığımı hep birlikte izleyelim. Çok pratik tatlımız için ihtiyacımız olan malzemeler: 6 yemek kaşığı nişasta. Ben mısır nişastası kullanıyorum. Buğday da olabilir. 6 yemek kaşığı toz şeker. Burada 50 gram civarında beyaz çikolatam var. 3 yemek kaşığı Hindistan cevizi, 1 paket şekerli vanilin, 1 paket kremamız var. 1 litre de sütümüz var.
Anne, anne.
Hemen tatlımızı hazırlamaya efendim canım. Hemen tatlımızı hazırlamaya başlıyorum. Burada 6 yemek kaşığı nişastam var. Nişastayı tencereye alıyorum. 6 yemek kaşığı toz şeker, 3 yemek kaşığı Hindistan cevizi. Üzerine de 1 litre süt ilave ediyorum. Önce bu malzemeleri şöyle bir karıştıralım. Kuru malzemelerin üzerine 1 litre sütü ekliyorum. Bu arada ocağımın altı yanık değil arkadaşlar. Altı kapalı. Önce güzelce karıştıracağım. Pürüzsüz bir kıvam aldıktan sonra ocağın altını yakacağım. Önce güzelce bir karıştırıyorum. Süt ve diğer malzemeleri karıştırdım. Ocağımın altını yaktım. Sürekli karıştırarak göz göz oluncaya kadar bu şekilde karıştırmaya devam edeceğim. Karıştırmayı bırakmayalım, topaklanmaması için. Şimdi bir paket kremayı ekliyorum. Kremayı ekledim. Burada 50 gram beyaz çikolatam var. Çikolatayı ekliyorum. Bir paket vanilya ilave ediyorum. Ve hızlı bir şekilde karıştırarak çikolatalar eriyene kadar karıştırmaya devam edeceğim. Karıştırıyorum. Zaten tatlımızın pürüzsüz bir dokusu var. Fakat topaklandığını görürseniz, topaklanma olursa mikserleyebilirsiniz. Şu an benim tatlımın kıvamı oldukça yerinde. O yüzden mikserlemeyi düşünmüyorum.
Tatlımı kek dağıtıcıya aldım. Kapağını kapatıp kuplara paylaştıracağım. İlk sıcaklığı geçen tatlıların üzerine Hindistan cevizi koyuyorum. Kaşıkla yayacağım sonrasında. Ve biraz dolapta dinlendirdikten sonra süsleyip servis yapacağım. Biraz daha koyalım. Tatlıları dolapta dinlendirdim. Şimdi üzerlerine Antep fıstığı koyuyorum. Dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Tatlımızın dokusunu da sizinle paylaşayım. Sadece 2 saat kadar bekledi. Dolabın üst kısmında bekledi bu arada, dondurucuda değil tabii ki. Ve kıvamı oldukça güzel.